Skolyoz başlangıcı başladı. Ameliyat süreci bekliyordum. Ameliyat olacaktım. Sağ omzum aşağı doğruydu. O süre zarfında arada bir bilgisayara oturuyordum. Ameliyat oldum. Evde oyun oynamaya başladım tekrardan.
İlk elemeyi çıkamadıktan sonra kazananlar finalinde kaybettik. Bir de üzerine kaybedenler finalinde de kaybettik. İki şansımız vardı bir de ilk elemede. Kara kara düşünmeye başlamıştık. Yani takımda değişiklik mi yapsak ve ikinci elemeye o şekilde mi girsek? Çünkü ikinci elemeden çıksak veya üçüncü elemeden çıksak bile bu takımın bu oyunuyla turnuvada, ana turnuvada şampiyon olması
City'de. seksen vurdum, seksen vurdum Batu. Helal lan! Helal! Let's go!
Helal lan Semih.
İşte bu.
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!